Hocam diyor. Değil, açıp okuyalım kitabı. İman ettikten sonra araya hemen ilim intikal eder. İlimden sonra amel başlar. Çünkü ilim olmadan amel edilmez. Amel ilmin neticesidir. E, namaz kılacaksınız. Mesela imandan sonra namaz geliyor hemen. İman ettikten sonra namaz kılacaksınız. Namazdan daha çok tekrar edilen bir ibadet yok. Oruç senede bir ay, hac senede bir sefer, zekat senede bir sefer. Ama namaz günde beş sefer. En çok tekrarlanan bir ibadet. Peki şimdi namaz kılacaksınız. İlim olmadan, namazla alakalı ilmi hali bilmeden nasıl namaz kılacaksın? Namazda mesela kıraat farz. Sure-i Fatiha'dan sonra okuduğumuz ayetlere ne diyoruz siz söyleyin? Zamm-ı sure. Yani Fatiha'nın üzerine ilave ederek okuduğumuz ayetler olacak, sureler olacak. E siz kıraat okuma bilmeden Kur'an'ın namaz kılarken namazda okuyacağımız ayetleri almadan, öğrenmeden, tahsil etmeden nasıl namaz kılacaksınız? İlim olmadan nasıl namaz kılacaksınız? İlim olmadan nasıl hacca gideceksiniz? İlim olmadan nasıl zekat vereceksiniz? Zekat nasıl verilir, kime verilir, nerede verilir, nasıl verilir, hangi hallerde, hangi eşyada, hangi maddede? Binlerce mesele var. İşte onun için değerli kardeşler, imandan sonra amel gelir diyerek işin içinden çıkılmış ve ilim ihmal edilmiştir. Halbuki Allah'ı tanımanın yolu ilimdir. Allah'tan korkmanın yolu ilimdir. İnsan tanımadığı şeyden korkmaz, tanımadığı şeyden çekinmez, tanımadığı şeyin hakkını veremez, tanımadığı kimseyle alakadar olamaz. E tanımak da ilimle olur. Kur'an'ı açıyoruz, ne diyor? İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Allah'tan ancak hakkıyla korkan, Allah'ı tanıyan, Allah'ı tanıtan ulemadan başkası değildir. İnnemâ ancak ve ancak el ulema, ulema bu işi yapar. İlim olmadan nasıl yapacaksınız? İlim. İşte değerli kardeşler, bugün alemi İslam'ın en büyük boşluğu burada. Düşünün mesela, sırf düşünce ufkumuz açılsın, çevremizi İncelerken dikkatimiz genişlesin diye söylüyorum. Bugün Müslüman alemi, İslam alemi dediğimiz ne kadar Müslüman ne kadar değil tartışması ayrı bir konudur ama alemi İslam diyoruz. Müslümanların alemi, Müslümanların dünyası, Müslümanların camiası, Müslümanların yekûnu. Nereden bakarsanız bakın yeryüzünde bir buçuk milyar Müslüman var. Bir buçuk milyar, iki milyar diyen de var. Hadi biz bir buçuk milyar diyelim. Dünya nüfusunu da altı milyar kabul edelim. Öyle diyorlar, altı milyar insan varmış dünyada. Altı milyarın bir buçuğunu Müslüman kabul ederseniz geriye ne kalıyor? Dört buçuk milyar insan, gayrimüslim, Müslüman olmamış insanlar. Hemen hemen dünya nüfusunun dörtte birini temsil ediyoruz. Sayı itibariyle, rakam itibariyle yeryüzündeki Müslümanlar, yeryüzündeki insanların dörtte birini temsil ediyor, dörtte birini teşkil ediyor. Az bir şey değil bu. Ancak ilimde, teknolojide, sanatta, sanayide, yeryüzündeki nimetlerin üretiminde, tüketiminde payımız ne kadar? Bunu düşünmek zorundayız. Mesela şöyle diyelim, yanlış anlamayın Allah aşkına. Yeryüzünden bir an için bir buçuk milyarlık İslam aleminin ortadan kalktığını düşünün. Bir an düşünelim yani yeryüzündeki Müslümanlar, bir buçuk milyar Müslüman dünyadan çekilsin. Dünyanın dengesi, düzeni bozulur mu bozulmaz mı? Alt üst olur mu olmaz mı? Olmaz. Hiçbir şey olmaz. Ama seksen milyonluk Almanya'yı dünyadan kaldırın, dünya alt üst olur. Alacağınız aspirin kalmaz. Aspirin en azından mesela bütün dünyada. Her başı ağrıyanın, dişi ağrıyanın, her <clears throat> ufak yollu ağrı ve sancı çekenlerin hemen başvurduğu, müracaat ettiği bir aspirini düşün yeryüzünde. E bugün bindiğimiz araba onların, gözümüze takıp okuduğumuz kitap okurken kullandığımız mercek gözlük onların, kolumuzdaki saat onların, yaktığımız enerji onların, o kanaldan geliyor. E peki alemi İslam'ın yeryüzündeki fonksiyonu nedir, aksiyonu nedir? Ne üretebiliyoruz dünyaya? Ne verebiliyoruz dünyaya? Evvelce adaleti Müslümanlar dağıtıyordu. Yeryüzüne adaleti, insan haklarını İnsan sevgisini, insana saygıyı, insan haklarını, insanların kültürüne, medeniyetine, hayatına, haysiyetine ait bütün değerleri koruyanlar Müslümanlardı. Mazlumun yanında Müslümanlar yer alıyordu. Zalimin karşısına Müslümanlar dikiliyordu. Gittiği yere adalet götürüyordu, hakikat götürüyordu, merhamet götürüyordu. E şimdi Müslüman gidip Amerika'dan merhamet dileniyor. Avrupa'dan merhamet dileniyor. Bu hale gelmek haysiyet kırıcı, bir müminin imanına sığmayan meseleler. Ama açıyoruz Kur'an'ı, bakınız. Kur'an'la, yani yeryüzünde Kur'an'a ters düşen, Kur'an'a ters düşen durumda evvela biz kendimiz bulunuyoruz. Bakın okuyorum ayet-i kerimeyi. Ali İmran yüz otuz dokuzuncu ayet. Sayfayı söylüyorum ki belki not alanlar olur. Rabbimiz açıkça ifade ediyor. Ve la tehinu. Bakın ve la tehinu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Ey müminler, gevşemeyin, gevşek olmayın, gevşeklik göstermeyin. Kur'an ile olan bağlantınızda gevşeklik, esneklik olmasın. Boşluk bırakmayın.
Günün birinde
Mel olduğu halde Müslümanlar yeryüzünde perişan. Eziliyor, üzülüyor, dövülüyor, vuruluyor, kırılıyor, hakları çiğneniyor. Zulmün altında inim inim inliyor. Hele şu son olarak Kosova'da görüyorsunuz, dünyanın ve Avrupa'nın göz önünde, göbeğinde, ortasında çatır çatır ormanda ağaçlar böyle kırılamaz. Çalılar, çırpılar böyle yakılamaz. Yakıyorlar evleri, köyleri, insanları, kadınları, çocukları ve bütün dünya seyrediyor. Korkunç. Yeryüzü böyle zulüm görmedi, böyle katil, katliam görmedi, böyle felaket görmedi, görmemiş. yirminci asrın bittiği ve yirmi birinci asrın eşiğine gelindiği sırada medeni dediğimiz Avrupa'nın gözünün önünde ve göbeğinde bunlar olup devam ediyor. Kim bunların önüne çıkacak? Kim bu zulmü durduracak? Evvelce Osmanlı ecdadımız zulmün karşısına dikiliyordu. Fransız kralını Alman imparatorunun hapishanesinden kurtaran bizim ecdadımız idi.
E şimdi kim yapacak? Yeryüzüne adaleti Müslümanlar dağıtması gerekiyordu. Yeryüzüne merhameti Müslümanlar dağıtması gerekiyordu. Yeryüzünde zalimin zulmünü durdurması gereken Müslümanlardı. Nerede şimdi o Müslümanlar diye soruyoruz. Herkes soruyor. Yeryüzü bugünkü kadar Müslümana bu kadar muhtaç olmamıştı şimdiye kadar. Yeryüzünde İslam'a ve Müslümana mahlukatın ihtiyacı bugün olduğu kadar hiçbir devirde olmamıştı. O bakımdan meselelerimiz pek çok. Sabahlara kadar konuşsak vallahi bitmez. Sadece konuşmakla da bir şeye varılmıyor biliyorsunuz. Konuşmakla da bir şey olmuyor. Bana öyle geliyor ki şu kürsülerde, mescitlerde, mabedlerde, konferans salonlarında söylenmeyen kalmadı. Duyulmayan, işitilmeyen mesele kalmadı. Anlatılmayan konu ve konuşmalar kalmadı. Ama yine de insanlar mutlaka konuşacaklar. Birçok şeyleri müzakere edecekler, aralarında istişare edecekler ve belli noktalarda, belli hususlarda anlaşmaya, uzlaşmaya, birleşmeye devam edecekler. Kıyamete kadar insanların hali bu devam. Çünkü Cenab-ı Hak yeryüzünde insandan daha mükemmel, daha mükerrem varlık yaratmadı. Mahlukatın en mükemmeli kimdir diye sorsanız, insandır diyeceğiz. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim ayetini hepimiz, hepiniz biliyorsunuz. İnsandan daha güzel, daha önemli, daha kıdemli, daha duyarlı, daha dengeli, daha mükemmellik içinde bir varlık yok. Halaknel insan, Allah azimüşşan biz insanı fi ahseni takvim, takvim kıvama gelmek, yaratılmak demek. En güzel yaratılış içinde, en güzel kıvamda, en güzel şekilde, en güzel kuvvette, dengede, düzende yarattık diyor. Mahlukatın içinde en mükemmel insan. İnsanların içinde en mükemmel insanlar peygamberler. Öyle mi değil mi? Mahlukatın en mükemmeli insan, insanların en mükemmeli peygamberler, peygamberlerin en mükemmeli, siz söyleyin, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Amenna. Dolayısıyla bu peygamberlere tabi olan ümmetlerin de en hayırlısı, en mükemmeli, en güçlüsü, en önemlisi de hiç şüphe yok ki Hazreti Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olan, olan bizleriz. Küntüm hayra ümmetin uhricet linnas ayeti bizim senedimizdir. Ne diyor? Yeryüzüne gelmiş ve geçmiş, Ümmetlerin en hayırlısı, en önemlisi, en keremlisi, en değerlisi, en şereflisi sizsiniz ey Muhammed Mustafa'nın ümmetleri. Cenab-ı Hak söylüyor. Küntüm sizsiniz. Hayra ümmetin. Ümmetlerin en hayırlısı, en duyarlısı, en ayarlısı sizsiniz dediği hiç şüphe yok ki peygamberlerin sonuncusu olan Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mensubu olduğumuz Muhammedi dediğimiz ve kıyamete kadar bu sıfatı taşıyacak olan Müslümanlar olacak. Böylece daha büyük mesuliyet içinde olduğumuz ortaya çıkıyor. Mesuliyet. Hani <clears throat> insan mahlukat içerisinde amenna en şerefli, en değerli, en duyarlı, en kıdemli varlık olarak yaratılmış ama bir o kadar da sorumluluk içinde yaratılmış bir varlık. Mahlukatın içinde sorumlu olan, hayatının hesabını verecek olan tek varlık insanlar bildiğiniz gibi. İnsandan başka bütün mahlukatın hayatı dünya ile kaim. Dünya, dünyadaki hayat bittiği zaman İzâ zülziletil ardu zilzâleha ayetiyle haber verilen yeryüzündeki hayatın bitmesiyle insandan başka bütün mahlukatın hayatı ne olacak siz söyleyin? Bitecek, sona erecek. Ama insanın hayatı bitmeyecek. İnsanın önemi burada. İnsandan başka bütün mahlukatın hayatı dünya ile fena bitiyor, tükeniyor, kapanıyor. İnsanın hayatı velel ahiretu hayrul leke minel ula ayetiyle ahiret dediğimiz yani dünyadan sonra devam edecek olan hayatta, ebedi hayatta devam edecek. Bu yalnız insanlara mahsus. Bunun da tabii <clears throat> çok büyük önemi var. İnsanın hayatı dünya ile kaim değil, dünya ile sınırlı değil, dünyaya bağlı değil.